Oo, geç kaldınız beyler.
Yoklama yapma Yakup. Çay yap.
Abi bana bugün izin ver. Hatice'mi gezdireyim.
Gidin gezin Şükrü, gidin gezin. Sonra elinizdeki parayı da çarçur edin. Ben senin kişisel zevklerin için paramızı harcayamam Şükrü.
Abi söz. Her gittiğimiz yere otobüsle gideceğiz. Sonra en fazla simitli ayran yiyeceğiz. Sermayemiz baki kalacak.
Olmaz Şükrü. Kafamı karıştırma. Bir iş planı üzerinde çalışıyorum.
Abi zaten Hatice'm para harcayalım demiyor ki. Benimle sokaklarda özgürce yürümek istiyor.
Hep öyle derler Şükrü. İlk adımda mısır al kociş, sonra susadım kociş, sonra karnım acıktı kociş, sonra şu hırkayı alır mısın kociş?
Verme abi.
Der tabii oğlum. Ben Emine yengenle niye gezmiyorum?
Niye abi?
Gezmek istemiyorum. Çünkü gezmek saçma bir eylem. Biz boş gezenin boş kalfası mıyız? Değiliz. Sağ ol Yakup.
Sen ne dinliyorsun bunu Şükrü? Al karını git güzelce gez. Paranın ne önemi var?
Değil mi Yakup? Alayım Hatice'mi. Gidelim, gezelim güzelce. Abi ben gidiyorum. Beni durduramazsın.
Dur otur yerine Şükrü, buldum.
Ne buldun abi?
Cebinden beş kuruş çıkmadan nasıl gezeceğini buldum. Hüseyin abin sana kıyak yapacak şimdi.
Nasıl abi?
Dua edeceksin bana Şükrü, dua.
Her zaman ediyorum abi.
Şükrü, şimdi Hatice'yi evden alıyorsun.
Aldım abi.
Bizim boya fabrikasının vardiya değişimi var. Oraya gidiyorsun.
Tamam.
Darıca Bayramoğlu'nun servisine atlıyorsunuz. Güvenlik tanıdık. Ben onunla konuşacağım. Sonra o seni Darıca Bayramoğlu'na kadar götürüyor. Dönüş servisine üç saat kalıyor böylelikle. Ne oldu şimdi?
Ne oldu abi?
Yol parası cebinde kaldı Şükrü. Ardından birazcık sahilde yürüyüş yapacaksınız. Yeni bir köfteci açılıyormuş. Tattırım varmış. Orada karnınızı doyuracaksınız. Yarım ekmeğe doldur tıka basa.
Oh, karnımız da doydu.
Ardından susarsınız tabii ki. İleride bir cami var. Sebilinden suyu kana kana içersiniz. Yanında şişeleri de götürmeyi unutma. Ne olur ne olmaz.
Haklısın abi, doldururum.
Aman ha. Eğer tuvaletiniz falan gelirse para vermek yok. İleride kafe var. Rica edersin, para cebinde kalmış olur.
Tamam abi.
Tamam hacı dayı. Sağ olasın. Şükrü, dört ayak üzerine düştün oğlum. Ata sokakta mevlüt varmış. Lokma dağıtıyorlarmış. Yiyin tatlınızı, öyle gidersiniz.
Oh,
Ee, bu arada bir Fatiha da okursunuz artık.
Okuruz tabii abi. Tatlımızı yedik, duamızı da ettik. Geri dönelim artık.
Yok, geri dönmek yok. Bir yardım derneğinin ücretsiz tekne gezintisi varmış. Onu da ihmal etmeyin. Hatice deniz havası alsın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam aslanım, hoş geldin. Araştırmalarını yaptın mı?
Hepsi burada Hüseyin abi.
Güzel kardeşim. Şükrü, servise bindikten sonra İdo'nun çalıştığı A V M'nin önünde iniyorsunuz.
İndik abi.
Oradaki markette sucuk, tereyağı, soğuk içecek tattırımları varmış. Güzelce yiyin için, gezin.
Abi ne diyeceğim bilemiyorum.
Daha bitmedi Şükrü.
Bitmedi mi?
Bitmedi tabii. Orada Hamsi Festivali varmış. Rekorlar kitabına gireceklermiş. Hamsinizi yedikten sonra gidebilirsiniz artık.
Abi Allah razı olsun senden.
Benden bu kadar Şükrü. Artık fırtına çıksa ben de yaprak kımıldamaz.
Ver şu mübarek elini öpeyim abi.
Berduar ol Şükrü.
Sağ ol abicim. Ben gideyim abi.
Koş Şükrü.
Hatice'm. Geliyorum Hatice'm.
Hüseyin, bedava yaşamak senin ruhuna işlemiş.
Hesap kitap yapma Yakup, çay yap. Ya da tazele şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.